Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemsi edat grubu içinde yer almamıştır? Arkadaşlar, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerimizi hatırlatmak amacıyla buraya yazdık. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen şiirimize yeni bir hava katmak için söz öbeği için edatıyla bittiği için bir edat öbeğidir. Bu edat öbeği içindeki katmak sözcüğü de makmek dediğimiz isim fiil ekini almış bir isim fiildir. Dolayısıyla bu cümlede edat öbeğinin içerisinde bir eylemsi var arkadaşlar. Bu nedenle bu seçeneği geçiyorum. B seçeneğinde geçen divan şiirinde olduğu gibi söz öbeğinde geçen gibi bir edattır. Dolayısıyla bu söz öbeği bir edat öbeğidir. Bu edat öbeğinin içinde geçen olduğu sözcüğündeki dık eki sıfat fiil ekidir ve olmak fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Dolayısıyla burada da edat öbeğinin içerisinde eylemsi var. Dolayısıyla bu seçeneği de geçiyorum. C seçeneğinde geçen 11. yüzyıldan itibaren söz öbeğindeki den itibaren kısmı bir edattır ve bu söz öbeği bir edat öbeğidir arkadaşlar. Ancak bu edat öbeğinin içerisinde bir eylemsi yoktur. Burada geçen kullanılmış sözcüğü bir fiildir arkadaşlar. Çünkü bu cümlenin iki tane yüklemi vardır. Yani iki tane fiili vardır. Dolayısıyla bu fiil burada yüklem görevindedir. Gördüğünüz gibi 11. yüzyıldan itibaren söz öbeğinin içerisinde edat var ancak bir eylemsi yok. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. D seçeneğinde geçen Tanzimat dönemine gelininceye dek söz öbeğindeki e dek ifadesi bir edattır. Dolayısıyla bu söz öbeği bir edat öbeğidir. Bu edat öbeğinin içerisinde geçen gelininceye sözcüğündeki ince eki zarf fiil ekidir ve gelinmek fiilini zarf fiile dönüştürmüştür. Dolayısıyla edat öbeğinin içerisinde bir eylemsi var. Bu nedenle bunu geçiyorum. E seçeneğinde geçen kendi sanat anlayışlarını ortaya koymak üzere bir araya gelen bazı gençler söz öbeğindeki üzere sözcüğü bir edattır. Dolayısıyla bu söz öbeği bir edat öbeğidir. Bu edat öbeğinin içerisinde geçen ortaya koymak sözcüğündeki mak eki isim fiil ekidir ve bu sözcüğü isim fiile dönüştürmüştür. Dolayısıyla bu cümlede de edat öbeğinin yer aldığı söz grubunda bir eylemsi var. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.